Arkadaşlar herkes selam vermiş. Ben tekrar selam vermiş olayım. Hepiniz hoş geldiniz. Yavaş yavaş başlıyoruz. Sorularımızı en sonunda almaya çalışacağız arkadaşlar. Programı ben kısaca size anlatacağım. Önce müsaadenizle kısa bir girizgahla başlamak istiyorum. Ben Oğuzhan İmamoğlu, e, technostudy Türkiye temsilcisiyim. Techno Study çalışmalarımız iki bin on dokuz yılında başladı. Techno Study bir Amerikan şirketi. Kendine ait online bir okul olan bir eğitim. iki bin on dokuz yılından beri I T sektöründe ilerlemek isteyen, buradan bir kariyer elde etmek isteyen arkadaşlara yazılım test uzmanlığı kursu olmak üzere, başta olmak üzere destek sağlamaya çalışıyor. Yıllar içerisinde yaşadığımız o süreç içerisinde birçok değişim oldu. Bizde de birçok değişim oldu. Biz elimizden geldiği kadarıyla dünyanın birçok ülkesinde bulunan arkadaşlara bizzat direkt irtibat olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Amerika merkezli olması hasebiyle yanında Kanada, Hollanda, Almanya, İngiltere ve Türkiye'de direkt olarak katılmak isteyen arkadaşları kursumuza davet ediyor ve onlara destek vermeye çalışıyoruz. iki bin iki yirmi yılından, iki bin iki yılından itibaren de Türkiye'de çalışmalarımıza başladık ve burada e, Ataşehir'de, İstanbul'u biliyorsanız İstanbul Ataşehir'de Nida Kule Batı'da ofisimiz var. Gelmek isteyen arkadaşları da bekleriz. Kapımız her zaman açıktır diyebilirim. Amerika merkezli dedim. Bunun aslında e, Türkiye bazlı bakıldığında çok büyük etkileri var. Çünkü biz eğitimimizi sadece eğitim verip de kursiyerleri bir noktada bilgilendirip kenara bırakmıyoruz. Bunu birçok yönden desteklemeye çalışıyoruz. Şöyle söyleyebilirim, altı aylık bir e, yazılım test uzmanlığı kursundan bahsediyoruz ki şu an arkadaşlarımın çoğu Teknostudy'nin bu eğitimi hakkında bilgi almak için ya da kayıt olduysa bile kontratını imzalamadan önce daha da güven tazelemek için burada bulunuyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar bütün ekip arkadaşlarını toparlayarak size e, bu konuda destek vermek ve bilgi vermek istedik. E, bunların içerisinde yazılım test uzmanlığı kursunu verirken önemli olan bir nokta var. Bunun altını çizmek istiyorum. Çok gelen sorulardan bir tanesi. E, sıfırdan başlayarak bu eğitimi arkadaşlara sunuyoruz. Yani daha öncesinde herhangi bir yazılım veyahut da I T sektörüne ait bir tecrübe ya da bilgi birikiminin olması gerekmiyor. Zaten bu konuyla ilgili baş eğitmenimiz İsmet Bey birazdan size bilgilendirmeler verecek diye söyleyebilirim. Eğitimimiz altı ay gibi sürüyor ama bundan sonra ücretsiz olarak sunduğumuz birçok eğitim var. Yani isimleri belki şu an birçok arkadaşa yabancı gelebilir ama Appium eğitimi var. I S T Q B üzerine bir aylık, yani hatırı sayılır bir ücreti olan bir kursu biz ücretsiz olarak arkadaşlarımıza sunuyoruz ki mantığımız aslında şu: bizimle bu yola çıkan arkadaşları her türlü şekilde yaptıkları yatırım ve zaman ve parasal yatırımların netice bulması için gerekli bütün destekleri oluşturmaya çalışıyoruz. Ki bunun nezdinde biz yapay zekayı da bu süreç içerisine ekledik. Çünkü en çok konuşulan konulardan bir tanesi bu.
Yani büyük şirketler trilyon dolarlık yatırımlar yaparken biz de arkadaşları yazılım test uzmanı noktasında bu konuda desteklemek istedik ve hiçbir şekilde ücret talep etmeksizin bu eğitimleri bu sistem içerisine, altı aylık sistem içerisine yerleştirmeye çalıştık. Ee, kursumuzun diğer önemli noktalarından bir tanesi de on beş günlük deneme süresi var. Arkadaşlar yani Oğuzhan'ın ya da herhangi bir yerde duyduğunuz birisinin yönlendirmesiyle değil, bizim görevimiz zaten size doğru olanı ve yaptığımız şeyi anlatmak. Bunu elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz ama hepimiz insanız. Sonucunda e, annemiz babamız bile söylese acaba sorularıyla e, oturuyor ve karar verme aşamasında zorlanıyoruz. Biz bunu ortadan kaldırabilmek için on beş günlük bir deneme süresi hakkı herkese tanıyoruz. Yani bu kararı siz kendiniz vermiş oluyorsunuz. Bunlar bana şunları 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 söyledi, ben bunları gördüm ya da görmedim diyebilme lüksüne sahip olmuş oluyorsunuz ki bence hatırlı sayılır bir özellik. Ee, bir artımız daha, Amerikan şirketi olmasının yanı sıra Amerikan şirketinde staj yapabilme ayrıcalığına katılıyorsunuz ve bunu kazanıyorsunuz. Bunun bugünlerde e, içimizde öğretmen olan arkadaşlar varsa bilirler. E, ben de bir eğitimci olarak söyleyebilirim. E, çok yakın bir arkadaşım bile geçenlerde beni arayarak oğlu için staj yeri baktığını söyledi. Çünkü staj yaptıracak, doğru dürüst staj yaptıracak bir ortama dahil edemediğini söylemişti. Türkiye'de bu şu an bir, bir problem. Ve biz bir Amerikan şirketinde sizin dahil olduğunuz eğitimle alakalı bir staj yaptırıyoruz ve buna ait bir sertifikanız oluyor kursun sonunda. Tüm bunlar aslında ben kısaca anlatmak istedim. Yani bir girizgah olsun diye söylemeye çalıştım. Bunların neticesinde daha birçok artılara sahip olacaksınız. Ama lütfen şunu unutmayınız. Bu ekip olarak herkesin gör, herkesi görerek, tanıyarak, bilerek katılmanızı istediğimiz bir e, bilgilendirme webinarıdır. E, technostudy kimdir, kimlerden oluşuyor ve bu, bu, bu ekip bize neler katacağının cevabını alacağınız bir yayın olacak. Umarım faydalanırsınız, umarım faydalı bir e, yayın olur diye söylüyorum. Ve çok fazla lafı uzatmadan hemen sözü kurucumuz ve C E O'muz Arman Bey'e bırakmak istiyorum. Kendisi yayına Amerika'dan katılmaktadır. Arman Bey hoş geldiniz. Söz sizde.
Hoş bulduk Oğuzhan Bey, merhabalar herkese. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, kısaca kendimi tanıtayım ve kısaca kursumuzu da tanıtmış olayım arkadaşlar. Benim ismim Arman Kocabayev. Ee, ben iki bin üç senesinde e, Bilgisayar Mühendisliği Fakültesi mezun olduktan sonra yirmi senedir işte bilişim teknoloji sektöründe E, kurumsal işte telekom, bankacılık, sağlık ve eğitim sahalarında farklı görevlerde iş yaptım. En, en alttan en üste kadar e, böyle yükselebilme imkanım oldu. iki bin on altı senesine itibaren de artık kendi işlerimi yazılım e, konusunda, e, yazılım alanında kendi işlerimi kurmaya başladım. iki bin on altıda kurduğumuz bir tane startup'ı iki bin on altı iki bin on sekizde Amerika'ya taşımış olduk. Ve şu anda e, şirketimiz, yani Mersis şirketimiz Amerika'da, Almanya'da, Dubai'de, Pakistan'da ve Kazakistan'da olmak üzere şu anda beş merkezde çalışıyor ve beş merkezde farklı müşterilere hizmet vermektedir. Yani şu dört beş sene zarfında bayağı hem kadromuz olarak hem ciromuz olarak bayağı bir yükselişe çıktık. iki bin on dokuz yılında da burada Amerika geldikten sonra, iki bin on sekiz yılında Amerika geldikten sonra baktık ki gerçekten burada bilişim teknoloji sektöründe büyük bir açık var ve ben, ben geçen istatistiklere de baktım. Amerika'nın Çalışma İstatistikleri Bürosu var. Bunun, bunun tahminlerine göre her sene üç yüz yetmiş yedi bin civarında yeni iş pozisyonu açılmakta Amerika'da. Bu sadece. Geçen arkadaşların da verdiği bilgiye göre de şu anda Almanya'da yüz elli bin civarında bilişim teknoloji açığı vardır ve bu açık devamlı her sene büyümekte. Neden? Çünkü artık bir dijitalleşme devrinde yaşıyoruz. Artık her şey dijitalleşiyor. Artık her şey tamamen bilişim teknoloji üzerinden kurulmakta, kurulmakta ve gitgide burada da bu teknoloji çalıştıracak uzmanlara da devamlı ihtiyaç artmaktadır. Bu ihtiyaçları görerek şöyle yaptık. Biz mesela Amerika'da bu iş nasıl başladı? Baktık ki değişik işte, ben Kazakistan kökenliyim. Orta Asya'dan, Rusya'dan, Ukrayna'dan, Belarus'tan, Kuzey Afrika'dan, Türkiye'den gelen birçok Amerika gelen imigrantlar var. Yani kendilerini böyle Amerika hayalleriyle gelmiş fakat maalesef Amerika'daki hayaller o kadar da kolay ulaşabilecek bir hayaller değil. Devamlı işte devamlı çabalamak zorundasın. Devamlı bir şeylerin arkasından koşturmak zorundasın. Ya pizza taşıyorsun, ya Uber yapıyorsun, ya başka bir ne bileyim bir lokantada çalışmak zorunda kalıyorsun. Senin buradaki Amerika'daki daha önceki eğitim geçmişine bakmaksızın biraz sıfırlıyor burada. Bunu ama bunu gördük ki bilişim teknoloji yani I T sektörü üzerine insanların gerçekten bu Amerika hayallerine ulaşabilme imkanlarının olduğunu gördük. Ve insanlar böylece bu işimizi başlattık. Kendi arkadaşlarımızı yardımcı olarak, kendi arkadaşlarımızı topluma kazandırarak daha güzel böyle iş hayat balansına sahip e, elde edebilecek bir formül sunalım dedik. Dediğimiz gibi yirmi senedir, yirmi beş senedir bu e, yazılım sektöründeyim, I T sektöründeyim. Arkadaşlarımızla beraber oturup kalktık. Bunu nasıl daha güncel, daha kısa ve insanların ulaşabileceği bir hale getiririz diye biraz kafa yorduk ve bu böylece bu technostudy kurulmuş oldu. Şimdiye kadar bin beş yüze yakın bir öğrenci okuttuk. Ee, Amerika'da, Avrupa'da ve Türkiye'de e, olmak üzere bin beş yüze yakın öğrenci okuttuk. Yüzlerce kişinin hayatını değiştirerek, yani yüzlerce kişinin yeni kariyer sahibi ol-, e, yaparak hem kendilerinin hem ailelerinin yüksek kazançlar elde ederek, o dediğimiz gibi o çok önemli. Yani iş hayat balansını kurabilecek ve Biz şu an eskiden şunu diyorduk. Hani Nokia'nın reklamları vardı. Nokia is connecting people bir reklamı vardı. Şu anda şunu diyoruz ki I T is connecting people. Yani bilişim teknolojileri insanları aslında topluma kazandırıyor ve sizi bütün dünyayla entegre ediyor. Şu anda siz Covid'le beraber bu biraz daha da şey yaptı. Yani biraz daha ivme kazandı. Siz Türkiye'de oturarak bir Avrupa şirketinde, bir Amerikan şirketinde ya da işte ne bileyim o, o en oradaki e, uzak doğuda oturarak Amerikan şirketinde çalışabilme imkanına sahipsiniz. Bu, bu büyük bir globalleşen dünyada siz de kendinizi dünyaya entegre ediyorsunuz. Dolayısıyla bilişim, bilişim teknoloji becerilerini alarak dünyaya gerçekten dünya insanı olmaya e, oluyorsunuz ve devamlı mesela burada Amerika'da devamlı çok e, olan webinarlar, seminerler, meetup'lar gibi gidiyorsunuz, insanlarla tanışabiliyorsunuz. Buralara da, buralara yolculuk yapabiliyorsunuz. Şirketleriniz bununla alakalı sizinle bütün ödeneklerinizi yapıyor. Yani kendinizi devamlı geliştirebilme imkanını yani böyle bu, bu imkanları size sunuyor. Niye? Çünkü devamlı kendilerini güncellemeniz lazım. Ben güncel kelimesini çok, çok önemsiyorum. Burada hani biz hepimiz telefon kullanıyoruz, işte bilgisayar kullanıyoruz. Devamlı güncellemesi lazım. Devamlı diyoruz ki bizim Chrome, Chrome'umuz güncellemesi lazım, yoksa bu, bu uygulamalar çalışmıyor. Bu biz de bizim eğitimlerimizin de güncel olmasını çok çok önemsiyoruz. Çünkü güncel olmadıktan sonra sizin şu anda piyasa taleplerine, ihtiyaçlarına siz karşılık veremediğiniz zaman artık sizin de verdiğiniz eğitimler güncel olmuyor ve talepleri artık ihtiyaç yani ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Biz de buna çok çok önem veriyoruz. Sağ olsun bizim e, İsmet Bey başkanlığındaki bizim eğitim kadromuz buna çok önem vererek e, bunun üzerine çok çalışıyorlar. Yani burada şunu da bir dikkat, altını dikkat etmek, dikkat, böyle çizmek istiyorum. Eğitim değil sadece. Piyasanın, endüstrinin ihtiyaç duyduğu eğitim ve bu kimler tarafından? Endüstriye endüstri e, tecrübesine sahip olan, aynı zamanda eğit, eğitimcilikte çok başarılı olan arkadaşlarımızla, eğitmen e, hocalarımızla bu bilgiyi ve bu tecrübeyi size kazandırmaya çalışıyor. Bu çok çok önemli. Daha önce biz ilk işimizi başladığımızda ben size anlatayım. Yazılımcı kadrom var. Çok yüksek böyle e, çok kaliteli, çok kapasiteli bir yazılımcılarım vardı. Bu, bu onlarla başladı. Dedik ki bak sen bu artık ilk öğrencilerini sen öğret, e, bir çalıştır demiştik. Arkadaşlar bunu çalıştıramıyor. Niye? Çünkü eğitmenlik tecrübeleri yok. Büyük bir bilgi bilgiye sahip, endüstri bilgisine sahip fakat bunu aktaramıyorlar öğrencilere. Dolayısıyla biz bunu kendi acaba nasıl, hani az önce Oğuzhan Bey'in dediği gibi bilişim teknoloji, yani I T sektöründe sıfır kilometre hiçbir deneyimi olmayan insanlara biz bunu nasıl kazandırırız ile alakalı bize oturup kafa yorduk ve buna göre bir müfredatımızı hazırladık, içeriğimizi hazırladık ve aslında bu sadece içerikten ibaret değil, bu yol haritasından ibaret. Eğitim, staj, sertifikasyonlar ve eğitimden sonraki sizin kariyer sahibi yapmak için bizim oradaki kariyer e, hizmetlerimiz de e, mevcuttur. Bu bir yol haritası. Yani buradaki eğitim için eğitim vermiyoruz aslında. Sizin başarınız için, yani öğrenci arkadaşlarımızın gelip Eğitime katıldıktan sonra amacımız bunları bir işe yerleştirmek. Bunları gerçekten bir profesyonel yapmak. Vizyonumuz ne? Vizyonumuz beş sene içinde on bin I T profesyonellerini yetiştirerek ve insan, böyle topluma kazandıracak, kazandırmak. Yani bu gerçekten hem ekonomiyi tetikleyecek, hem gerçekten dünyayı, dünyayı değiştirecek, insanları birbirleriyle bağdaştıracak bir sektör olduğuna inanıyoruz buna. Ve, ve gerçekten de onu gördük. Şu anda gidiyoruz Amerika'da değişik milletlerden, değişik insanlarla insanlarla görüşüyoruz. Bunlarla tanışıyoruz. Gerek Hindistan'dan, Çin'den olsun, Uzak Doğu'dan olsun, Amerika'dan olsun ve hepimiz aynı dil konuşuyoruz. Yazılım, yani bilişim teknoloji etrafındaki bir dili konuşuyoruz. Ve bu artık bu geleceğin, yani bu hayatın gerçeği, hayatın geleceği de buna doğru gidiyor. Bunu da çok da uzatmadan biraz S D E T hakkında bilgi, biraz da bilgi vereyim. Ondan sonra sözü, sözü de bizim eğitmen arkadaşlarımıza bırakmak istiyorum. Niye S D E T? Niye yazılım test uzmanlığı? Çünkü şu andaki e, yazılım sektörüne, bilişim teknoloji sektörüne en kolay yol, en uygun yol ve işte ta, piyasanın ihtiyacına talep, yani taleplerine karşılık veren bir yol olduğunu biz inandık ve bunu gördük ve sadece inanmadık. Biz bunu proofladık, yani bu konsepti biz şu anda yani e, nasıl da doğruladık. Nasıl, nasıl doğruladık? Bizim öğrencilerimizin başarılarıyla doğruladık. Sıfır kilometre gelmiş. Daha önce bilişim teknolojisi olmayan bir arkadaşlarımız geldi, bizden eğitim aldı ve şu anda dünyanın en büyük şirketlerine çalışıyorlar. Hem dünyanın hem Türkiye'nin en büyük şirketlerine çalışıyorlar. Ve bunu gördük ki çalıştıkları yerlerde onların çalıştıran, onların patronları, onların müdürleri tarafından artık sizin referans edebileceğiniz başka insanlar var mı diye sorular gelince bizi bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Niye? Bu bizim eğitimlerimizin kaliteli olduğuna, bizim çizdiğimiz yol haritamızın kaliteli olduğuna büyük bir gösterge olduğu için bizi mutlu ediyor. Arkadaşlar diyorlar ki bak bizden yani aynı senin gibi senin okuduğun kurstan bize üç dört tane daha stajyer bulabilir misin diye bir talepler geliyor arkadaşlarımızdan. Bu bizi çok mutlu ediyor. Niye? Çünkü dediğimiz gibi çok başarılı olduğunu gördük biz bu, bu konuda. Kendimiz bu konuda çok iddialıyız. Yani hem eğitimcilik şey olsun, hem de tecrübe kazandırma, hem staj yaptırma, hem sizin eğitimden sonrası kariyer yaptırma yolculuğunda sizinle beraber yürüyeceğiz ve sizi bir başarıya ulaştıracak bir yolun, sizin yol arkadaşınız olduğumuza biz mutluyuz. Şu anda kadar birçok arkadaşların hayatını değiştirebildik ve sizin de hayatınızı değiştirmek istiyoruz. Çok da lafı uzatmadan şu anda ben de artık sözümü Osam Ekim'e veriyoruz sözü şu anda. Bu benimle alakalı şöyle bana soracağınız başka da sorular varsa ben, ben buradayım. Zaten ses, session'ımızın sonunda zaten soru cevap kısmı olacaktır. Sorularınıza cevaplamaya ben hazırım. Buradayım.
Bekliyorum. Şu anda bir şeyle bir eller de kaldırılıyor ama sanırım o Oğuzhan Bey, siz bu meseleyi yönetiyorsunuz
Ebuzer Bey yardımcı olmaya çalış, çalışıyor sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ee, çok teşekkürler Arman Bey, sağ olun. Ee, gerçekten önemli olan noktaları vurgulamaya çalıştınız. Ben biraz önce arkadaşlara şunu söylemeye çalıştım. Ee, bir, bir eğitimciyim ya ve bu eğitimci olduğum için insanların kurslara yöneldiğini bizzat kendim yaşadım. Ve yöneldikleri kurslarda zamanlarını ve paralarını ayırarak buralara gittiklerini ve maalesef yani yüzde vermek istemiyorum ama düşük yüzdelerde başarıya ulaştıklarını ve çoğunlukla da hep kaybettikleri zaman ve parayla kaldıklarını gördük. Biz bunu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Arkadaşlara öncelikle bu vibe'ı, bu e, gerçekliği anlatmak istiyorum. Çünkü sadece altı aylık bir eğitimden bahsetmiyoruz. altı aydan sonrasında kariyer elde edebilmek için el var mı? Tutacağınız bir yer, sizinle birlikte bu yolda yürüyebilecek birileri var mı? Biz bunu gösteriyoruz. Ekip bu yüzden burada. Yani ekip içerisinde Ebuzer Bey, İsmet Bey, Arman Bey, Hakan Bey, Sibel Hanım, Büşra Hanım, Meryem Hanım ve Hasan da gelmiş. İnanmıyorum. Hasan da burada. Ee, hepimiz e, elimizden geldiği kadar bu süreçte sizlere destek vermeye çalışacağız diyorum. Hasan gelmiş dedim. Ee, Hasan'dan önce kısa bir videomuz var.
sanırım.
Efendim videoya geçmeden önce size gurur duyduğum, vesile olduğuma da çok mutlu olduğum bir şeyden bahsetmek istiyorum. İzleyelim, sonra açıklayayım.
Merhaba, ben Ahmet. sekiz ay önce technostudy ile tanıştım. İlk zaman videosu sayesinde. Kurs süreci ardından bir ay sonra software tester olarak çalışmaya başladım. Bu sürede bana destek olan technostudy ailesine çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Nur Hayat. Teknostudy'de bir İlkay Zaman videosu sayesinde tanıştım ve şu an Software Developer in Test rolünde çalışıyorum. Yeni bir kariyer edinmeme e, elinden gelen tüm desteği sağlayan Teknostudy'ye çok teşekkürler.
Merhaba, ben Nazım. Bir İlkay Zaman videosuyla tanışmış olduğum Teknostudy'nin Q A olma yolunda e, sunmuş olduğu destekten dolayı oldukça müteşekkirim. Şu an bir Q A olarak çalışmaktayım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Bu gördüğünüz arkadaşlar benim videomdan bu kurslarla tanışıp kursu alıp işe başlayıp şimdiden para kazanan arkadaşlar. Gurur duyuyorum, hoşuma gidiyor. Vesile oluyorum çünkü gerçekten çok hoşuma gidiyor.
Arkadaşlar bu bir tanesi. Burada aslında yüzlerce başarı hikayesi var ama biz hepsini, yani çıkmak istemeyen arkadaşlar olduğu için kimseye aman çıkacaksın, tanıtacaksın diye tabii ki ısrarda bulunmuyoruz.